Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü. Fani Alemde Olunca kanalı takip edin. Çok değerli, çok kıymetli kardeşlerim. Evet, gördüğünüz gibi neredeyiz? Menzil-i Şerif'teyiz. Menzil-i Şerif'e geldik. 14 Temmuz 2023 günlerden Cuma. Menzil-i Şerif'e gelme sebebimiz Üstadımız, Gavsımız, Şeyh Seyit. Dilim dönmüyor. Öyle bir grup oldum ki Şeyh Seyit Abdülbaki El Hüseyin'e Hazretleri'nin dünyasını değişmesi, onun cenazesine geldik, iştirak ettik. Cenazeye gelince çok kıymetli, çok değerli müridi, Gavsım'ın güzel evladı kardeşime denk geldik. Gelmiş dedik bir video çekelim kardeşim.
Allah razı olsun Recep abi. Allah razı. Yüreğine sağlık.
Kardeşim başımız sağ olsun inşallah.
Allah razı olsun. Cümle Müslümanların inşallah, cümlemizin, cümle alemin inşallah.
İnşallah. Şu elini indirsen de marka şeridi görse olur mu? Kardeşim Allah senden razı olsun. Geldin, yol kat ettin Allah için. Görevini yaptın bir evlat olarak.
Allah razı olsun.
Tabi burukuz. Elhamdülillah ama irşat yine devam ediyor. Elhamdülillah. Varisçilere yine devam ediyor. Evlatları Allah onlardan razı. Onlar irşatta görevlerine devam ediyorlar. Buradan bizi seyreden Sofi kardeşlerimize duygularını, düşüncelerini aktarmak ister misin? Önce bir isim soy isim,
Rabbim eksikliklerini göstermesin abi. Başımız sağ olsun.
ismini soy ismini söyler misin?
Fatih Ölmez, İstanbul Beylikdüzü'nden geliyorum.
Evet kardeşim. Hayırla geldi kurban.
Rabbim nasip etti. Amin inşallah. Cümlesini bekliyorum.
Ziyarete gelsinler değil mi kurban?
İnşallah abi. Herkes gelsin, herkes nasiplensin. Güzel yerler.
Elhamdülillah.
Herkesin bir niyeti var. Rabbim herkesin niyetini kabul etsin. Hastalar olana şifalar versin. Gönüllerine göre versin cümlemizin inşallah.
Allah razı olsun.
Şimdi abi ben burada Sofi abilerime bir iki kelam etmek istiyorum. Çok kısa.
Buyur kurban.
Şimdi biliyorsun içeride bir şey olayımız var.
Ne olayımız?
Gavsım'dan sonra
Ha, görev, evet.
görev olayları var.
Görev dağılımından bahsediyorsun.
Görev dağılım olayları var.
Evet kurban.
Yani görev dağılım olaylarında ben nacizane iki kelime söylemek istiyorum.
Buyur kardeşim.
Bu görev dağılım olaylarında bu çorba bir yerde kaynıyor. Yani bir ocakta kaynıyor.
Elhamdülillah. Elhamdülillah.
Bu çorbalar farklı farklı yerlerde dağıtılabilir. Yani ama çorbayı içerken tuzu öyle, şekeri böyle, işte baharatlı olmuş, bilmem ne olmuş. Hani bu tarz böyle şeye girmesek,
Polemiğe girmeden
girmeden
yani aynı usul erkan devam ediyor zaten.
aynı usul erbabıyla devam edersek inşallah, yani
Ya işte Sofi kardeşler fitne çıkartmayalım onu demek istiyoruz yani.
tam da şey yapamadım, evet, yani bu çorba aynı çorba yine başka bir yerden gelip de burada kimseye dağıtılmıyor.
Evet, fitne çıkartmayalım. Elhamdülillah.
Bu saatten sonra da kalkıp kimse hani hadi biz aşağı inelim, sen yukarıda, sen aşağıda, ben yukarıda, böyle bir şey olmayacak.
Elhamdülillah. Evet.
O yüzden sizden ricam abilerim, hiçbir şekilde fitneye, fesata dışarıdan yapmayalım.
Yapmaya gerek yok.
Dışarıdan gelecek olan, bakın şu an aramızda şeytana keyif lazım. Şeytan şu an cirit atıyor içeride.
Hem de milyonlarcası var ki herkes biliyor yani milyonlar şey var yani tecrübesi var.
Evet. Tecrübesi insan. Evet, evet.
Tabii milyon yıllar tecrübesi olan biri.
Evet. Tecrübeli olan.
O yüzden dikkatli olalım. Böyle ufak tefek şeylere sakın taviz vermeyelim, kulak da vermeyelim.
Kulak vermeyin.
Yapan sofi abilerimiz olursa da uyaralım, tatlı tatlı, güzel güzel uyaralım.
Uyaralım birbirimizi.
Çünkü hani durum vaziyet bu. Selamünaleyküm abiler. Hakkınızı helal edin.
Aleykümselam.
Böyle paylaşmak istedim inşallah.
Evet kardeş.
Allah razı olsun Recep abimden de kalbimde, gönlümde sürekli yaşayan bir abim.
Allah razı olsun. Senden de Allah razı olsun. Güzel kardeşim. Allah senden razı olsun. Sen de öyle. Kişi sevdiğinden beraberdir. Şimdi kardeşlerim bir video aracılığıyla size hitap ediyoruz. Yani burada görev dağılımı oldu. Gavsımızdan sonra halifelerinden 3 tane evladı mürşitlik yetkisine sahip oldu. Bu maneviyattan verilen yetkidir. Biz müritler ne yapmamız lazım? Verilen göreve ne yapmak lazım? İtaat etmek lazım. Bu gönül hangisini gönlün tercih ediyorsa tercih edeceksin. Ondan sonra kaldığın yerden zikrindir, ibadetindir, hizmetin devam edecektir. Bir de şöyle bir olay var. Şu an medya ortamlarında görüyoruz, internet ortamında görüyoruz.
Evet.
Ve menzil cemaati dağılmış efendim. Yok paylaşamıyorlar. Böyle bir asılsız bir haberdir. Buna da kulak vermeyin. Bu tür asılsız haberlerin doğru bulmuyorum. Yanlış olduğunu söylüyorum. Sizden ricam kardeşlerim, ne yapmamız lazım? Bu tür haberlere kulak verenleri uyarmanız lazım. Öyle bir şey yok.
Evet.
Bu bir iftiradır. Burada Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin davasında, irşadında görev dağılımı oldu sadece. Ve biz de müritler olarak bu göreve baş tacı yaptık ve uymak zorundayız. Ama dışarıdaki insanlar yok efendim şöyle oldu böyle oldu deyip de bunların ateşine harlamamamız lazım.
Abi çok
Yani ona kulak vermememiz lazım. O yüzden çok dikkatli, çok akıllı olmamız lazım.
çok özür beyan ederek söylüyorum. Yani resmen içeride diyorlar ki kendi aralarında mı anlaşamıyor? Tövbe haşa, tövbe haşa, tövbe haşa.
Tövbe yarabbim.
Öyle şey olur mu ya? Kendi aralarında anlaşamamak ya.
Böyle saçmalık mı? Ya onları da tabii onlar Allah göstermesin.
Büyüklerle alakalı aman aman Allah korusun. Bak mübareğim de gidiyor.
Oldu kardeşlerim.
Yani aman aman diyeyim abi, hiçbir şekilde karışmayın da büyüklerin de işlerine karışmayın.
Kardeşlerim. Sabırlı olmak lazım. Oldu kurbanım. Allah senden razı olsun.
Recep abi yüreğine sağlık, Allah razı olsun.
Sen
Yine yakaladın abi. Her yerde yakalıyorsun bak.
himmet daha himmet. Ya bu dava hizmet ediyoruz öyle.
Vallahi burada da yakaladın yine.
Himmet. Yani bu dava hizmet ediyoruz.
Allah razı olsun, çok sağ ol.
Kardeşlerim Allah sizlerden razı olsun. Bizi dinlediğiniz, vakit ayırdınız. Menzil-i Şerif'ten herkese sevgilerimizi, saygılarımızı sunuyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.
Selamünaleyküm.
Aleyna ve aleykümselam.